Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Fezkuruni ezkurkum. Siz beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Siz beni hatırlayın ki ben de sizi hatırlayayım. Siz benden bahsedin ki ben de sizden bahsedeyim. Geçen yıl, Allah kabul etsin hepimizinkini inşallah, Umre'ye gitmiştim. Umre dönüşünde bizim merkez vaizi Kaymakam Bey'in başkanlığında toplantı yapılmış. Toplantıda Kaymakam Bey, geçen yılki kaymakam, bu kaymakam değil. Demiş ya bizim Fatih Camii'nin imamı Umre'ye gitmiş, gelmiş mi, gelmemiş mi? <laughs> Geldi bana söyledi. Vallahi böyle bir hoşuma gitti. Ya toplantıda kaymakam benden bahsetmiş. Fatih Camii'nin imamı. Bir kaymakam senden bahsediyorsa bir toplantının içerisinde kendimize büyük bir şeref adediyorsak Allah bizden bahsederse ne olacak acaba? Fezkuruni ezkurkum. Siz beni hatırlayın ki ben de sizi hatırlayayım. Allah Kur'an'da buyuruyor. Bir kaymakam değil, bir başbakan değil. Allah. Veşkuruni ve la tekfurun devamında Cenab-ı Allah buyuruyor. Diyor, bana şükredin, nankörlük etmeyin. Bana şükredin, nankörlük etmeyin. Cenab-ı Allah'ın bize vermiş olduğu nimetlere şükredersek şakiriz. Şükreden kul olmuş oluruz. Eğer şükretmezsek nankörüz. Biri sana bir şey verdiğinde ona teşekkür etsen, sen teşekkür etmiş, şakir bir insansın. Teşekkür etmezsen karşıdaki adam ne diyecek ya, bu kadar nankörlük olmaz ya. Ben bu kadar ona yardım ettim, adam teşekkür bile etmedi. Onun için her zaman Cenab-ı Allah'a teşekkür etmeliyiz. Şükür, hamd odur yani. Başka bir ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Ve seneczi şakirin. Biz şükredenleri mükafatlandıracağız. Cenab-ı Allah'ın bize vereceği en büyük mükafat ne? Bizi cennete alması, cehennemden uzaklaştırması, bizden razı olması, kendini kıyamet gününde bize göstermesi.
Bu. Mükafatı Cenab-ı Allah'ın mükafatı bu. Eğer şükredersek Cenab-ı Allah bizi mükafatlandıracaktır. Ve qalilun min ibadiyeş-şekur. Başka bir ayet-i kerimede Cenab-ı Allah buyuruyor, kullarımın içinde şükredenler pek azdır. Şükretmiyoruz. Şükür yok. Şükredenler, Allah Kur'an'da buyuruyor, şükredenler pek azdır. Biz ne kadar şükrediyoruz? İşte bunu bir misalle açıklayayım. İki tane büyük evliya varmış. Her ikisi de çok büyük. Kerametlerle birbirlerinin derecelerini bilecek seviyeye gelmişler. Ama tam anlamıyla anlayamamışlar. Bir tanesi öbürünün yanına gider, ona sorar. Onlar birbirlerini anlarlar. Ne sorar? Der ki sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ev sahibi gelen misafire soruyor. Sen ne yapıyorsun? Misafir diyor ki bulduğumda yerim ve şükrederim. Bulmadığımda sabrederim. Bulduğumda yerim ve şükrederim. Bulmadığımda sabrederim diyor. Biz bunu yapıyor muyuz? Yok. Bulduğumuzda yer ve şükrediyor muyuz? Hayır. Bulmadığımızda sabrediyor muyuz? Hayır. Şikayet ediyoruz. Ya Rabbi niye yok? Bak bulduğunda yer ve şükreder. Bulmadığında sabreder. Ev sahibi ona diyor ki senin yaptığını, özür dileyerek söylüyorum. Diyor senin yaptığını şu kapının önündeki köpek de yapıyor. Vallahi diyor ona verdiğimde diyor yiyor, ondan sonra şükrediyor. Ona vermediğim zamanda da kapının önünde diyor oturuyor, sabrediyor. Misafir ev sahibine diyor peki sen ne yapıyorsun? Diyor ben bulduğumda dağıtırım fakir fukaraya. Bulmadığımda şükrederim. Cenab-ı Allah beni ondan dolayı hesaba çekmeyecek diye. Bulmadığım zamanda şükrederim. Bulduğumda diyor ben dağıtırım. İşte büyük evliyaların hali böyleydi. Bizler ne yapıyoruz? Bulduğumuzda bile şükretmiyoruz. Bulduğumuzda bile şükretmiyoruz. Başka bir ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Le in şekertum le ezidennekum. Hani her zaman bizler biraz daha fazla, biraz daha fazla Allah versin istiyoruz ya. Allah biraz daha fazla versin. Biraz daha fazla zengin olayım. Biraz daha malım mülküm olsun. Biraz daha param pulum olsun. Her zaman bunu isteriz ya. Ha işte Allah cevabını veriyor. Le in şekertum le ezidennekum. Eğer şükrederseniz kesinlikle size daha fazlasını verir, artırır.
Şükret ki Cenab-ı Allah da sana daha fazlasını versin. Sana verdiğine şükret. Sana verdiğine şükretmiyorsun ki ondan sonra niye Cenab-ı Allah beni de zengin? Zaten seni zengin etmez. Bulduğun kadarına niye şükretmiyorsun? Bir köle varmış eskiden. Bir köle, haline şükretmek konusunda söylüyorum. Bir köle sahibi var. Sahibi sabahtan akşama kadar çalıştırıyor onu. O da akşamleyin odasına çekiliyor, sabaha kadar Allah'a ibadet ediyor. Bir gün diyor, ya Rabbi diyor, sen sahibimin kalbine diyor atsan, beni satsa başka birisine, beni fazla çalıştırmazsa, ben gece sana ibadet yaptığım gibi gündüz de ibadet edeyim. Bak, dünyalık için istemiyor ha. Ahiret için istiyor. Allah'a ibadet için istiyor ama haline şükretmiyor. Beni satsın, başka birisine versin. Ben gece sana ibadet yaptığım gibi gündüz de sana ibadet edeyim. Cenab-ı Allah onun sahibine atıyor. Sahibi diyor ben seni satacağım. Satıyor başka birisine. Yeni sahibi akşama kadar çalıştırıyor onu. Adam diyor yani beni biraz önce bırakacak, gidecek, ibadet edeceğim. Akşama kadar çalıştırıyor. Akşamleyin bu gidecek. Sahibi diyor nereye? Yeni sahibi. Diyor gideceğim, dinleneceğim. Halbuki dinlenme yok. Gidip ibadet edecek. Diyor yok gidemezsin diyor. Akşam yemeğini de bize ver. Bulaşıkları falan tabakları da kaldır. Ondan sonra git. Bak biraz daha fazla çalıştır diyor. O şekil yapıyor birkaç gün. Ondan sonra gidiyor ibadetini yapıyor. Tekrar ya Rabbi diyor beni sahibim satsın başka birisine. O diyor beni gündüz de çalıştırmasın. Hem gündüz hem gece sana ibadet edeyim diye Allah'a yalvarıyor, dua ediyor. Cenab-ı Allah yine onun sahibinin kalbine atıyor. O da onu satıyor. Satıyor, yeni sahibinin evine gidiyor. Diyor bu sefer beni bırakacak. Sabahtan akşama kadar çalıştırıyor. Ona git demiyor. Yemeği kuruyor, git demiyor. Yemeği kaldırıyor, git demiyor. Kendiliğinden gitmek istiyor. Nereye diyor? Gidip dinleneceğim diyor. Yok diyor. Eskiden misafirlere fazla fazla değer verildiğinde ne yaparlardı? Köleyi odanın odasında ayakta bekletirlerdi. Başının üstüne çırayı koyarlardı. Çıra, üstünde çıra vardı. Diyor sen ayakta bekleyeceksin, başının üstüne çırayı koyacağız ta misafirler dağılana kadar. Gece geç saatlere kadar burada bekleyeceksin. Misafirler dağıldıktan sonra gidip diyor dinleneceksin. Adam anlıyor diyor vallahi ben halime şükretmezsem her seferinde Cenab-ı Allah daha fazla beni çalıştıracak.
Geliyor, ondan sonra şükür ediyor. Ya Rabbi diyor, sana şükürler olsun. En azından gece yarısına sabaha kadar sana ibadet edebiliyorum. Sen bana bu fırsatı vermeseydin ben gece de sana ibadet edemeyecektim. Ve üçüncü sahibi onu azat ediyor. Hem gündüz hem gece artık Allah'a ibadet ediyor. Allah'a ibadet hususunda bile Allah'a şükredeceksin. Haline şükredeceksin. Şükür etmezsen Cenab-ı Allah sana fazlasını vermez. Ama şükredersen Allah işte Kur'an'da dedi ya, şükrederseniz artırırım, size daha fazlasını veririm diyor. Halimize şükretmek lazım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde buyuruyor, diyor yediğine şükreden kimse, bir şey yedi ama ciddi olarak ha, yani bazı ya Rabbi çok şükür diyor. Halbuki ya bu adamın sofrasında 3-4 çeşit etli yemek var, ben bir tane etli yemek yedim. Bu şükür değil. Şükür gerçek anlamda şükürdür. Gerçekten Cenab-ı Allah sana o nimeti vermiş, ya vermeseydi diye şükredeceksin. Bunu yaparsan şükretmişsin. Ama ağzınla söylüyorsun, kalbinle şükretmedikten sonra bu gerçek şükür değildir. Peygamber Efendimiz ise onlar için söylüyor. Yediğine şükreden kimse, açlığa katlanarak oruç tutan kimse gibidir. Oruç tutuyor, açlık, sabahtan akşama kadar aç kalıyor, oruç tutuyor. Onun sevabı ne kadar ise yediğine şükredenin sevabı da aynen o kadardır. Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemiz diyor, bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam benden izin istedi. Dedi ya Ayşe bak bugün bana izin ver, ben Rabbime ibadet edeyim. Hazreti Ayşe radıyallahu anh diyor Peygamber Efendimiz o gün sabaha kadar ibadet etti. Ayakları şişene kadar. Hem ağlıyor hem ibadet ediyor. Diyor ben dedim ya Resulullah, Cenab-ı Allah senin geçmiş ve gelecek bütün günahlarını affetmiş. Yani sen zaten günahsızsın. Peygamberlerin hepsi günahsız. Niye bu kadar ibadet? Bizler o cenneti hak ettiği halde, bizler cehennemi hak ettiğimiz halde şükreden kul değiliz. Peygamber Efendimizin vermiş olduğu cevap diyor ya Ayşe diyor şükreden kul olmayayım. Allah'a şükrediyor. Gelmiş geçmiş bütün günahları affedilmiş diye Allah'a şükretmek amacıyla akşamdan sabaha kadar mübarek ayakları şişene kadar Allah'a ibadet ediyordu. Bizler İki rekat gece namazına kalkıyor muyuz? Gece namazını bıraktım. İki rekat sabah namazına kalkıyor muyuz? Çoğunluğumuz kalkmıyoruz. Çoğunluğumuz kalkmıyoruz. Cenab-ı Allah hepimizi af mağfiret etsin inşallah Teala. Hepimizin, bak Peygamber Efendimiz şükretmek amacıyla akşamdan sabaha kadar dedik ibadet etmiş ya. Hepimizin başına güzel şeyler gelebiliyor. Yani oğlumuz bir imtihanı kazanmıştır. <clears throat> Bizler genelde nimeti, dünya nimeti olarak görüyoruz. Ahiret nimeti olarak değil. Yani ismi hacca çıkmış adam büyük bir nimet elde etmemiştir. Parasını toplamış, umreye gidecek adam büyük bir nimet elde etmemiştir sanki. Eline Cenab-ı Allah büyük miktarda mal vermiş, onun zekatını kalktı verdi, büyük bir nimet elde etmemiştir gibi. Bizler buyuz. Dünya nimeti oldu mu nimet sayıyoruz. Ahiret nimeti oldu mu onu nimetlerden saymıyoruz. Onun için ben dünya nimetlerini söylüyorum. Oğlumuz bir imtihanı kazandı. Yahut atandı. Bir yere kadrolu atandı. Hangimiz bu nimetten dolayı Cenab-ı Allah'a şükür secdesine gitmişiz? Kaç kişi var? Hiç kimse. Cenab-ı Allah sana bir nimet verdi. Bir şükür secdesine gitsene. Ya Rabbim, şükrediyorum sana. Teşekkür ediyorum sana ya Rabbim. Sen bana bu nimeti verdin diye secdeye gidiyor muyuz? Hayır. İkinci oğlumuz kazanamıyor ya, niye kazanmadı? İlkinde teşekkür etmedi ki ikincisi sana versin. Sen de vermez sana. Sen olsan verir misin? Sana soruyorum. Sen bir adamın borcu çıktı. 1 milyar borcu var. Sen gittin, al sana 1 milyarı kardeşim, götür borcunu kapat. Senin gücün yok, kuvvetin yok. O 1 milyarı ona verdin. Sana teşekkür etmezse, hiçbir şey söylemezse, gitti, çekti, gitti. Birkaç gün sonra ikinci defa borcu çıkarsa sen o borcu kapatır mısın? Hayır. Ya geçen sefer verdi, kuru bir teşekkür bile etmedi ya. Demez misin? Dersin. Peki Allah sana niye versin? Allah sana bu kadar nimet vermişken sen hiçbir tanesine teşekkür etmezken Allah fazlasını sana niye versin? Senin hangi ameline bakıp sana daha fazla nimetler ihsan etsin? <clears throat> Hazreti İsa aleyhisselam bir gün bir yoldan geçerken bakıyor bir büyük bir taş ağlıyor. Ama ne biçim ağlıyor? Öyle bir ağlıyor hıçkıra hıçkıra, öyle bir gözyaşı döküyor ki yani bir dere gibi. Diyor, niye ağlıyorsun? Hazreti İsa aleyhisselam o taşa soruyor. Sen niye ağlıyorsun? Diyor, vallahi ya Allah'ın peygamberi. Diyor, ben bir ayet duyduğum günden beri ağlıyorum. Hangi ayet? Allah demiş ki Cehennemin yakıtı insanlar ve taşlardır. Cehennemin yakıtı insanlar ve taşlardır. Bu ayeti duyduğum günden beri ben ağlıyorum. Hazreti İsa diyor, ya Rabbi diyor, bu taş madem bu kadar ağlıyor, diyor onu cehennem ateşinden muhafaza et. Onu cehennem yakıtı yapma diyor diye dua ediyor. Dua ediyor, Cenab-ı Allah da Hazreti İsa'nın duasını kabul ediyor. Taşa söylüyor, Cenab-ı Allah benim duamı kabul etti. Sen cehenneme yakıt olmayacaksın. Çekip gidiyor. Aradan birkaç ay artık sene neyse geçiyorsa tekrar Hazreti İsa bir gün oradan geçiyor, bakıyor o taş yine ağlıyor. E şimdi niye ağlıyorsun? Diyor şükürden dolayı. Ben Cenab-ı Allah beni artık ateşe koymayacak diye öğrendiğim günden beri Allah'a şükretmek amacıyla diyor ağlıyorum. Biz insanlar ne korkudan ağlıyoruz, ne şükürden dolayı ağlıyoruz. İkisi de yok bizde. Cenab-ı Allah mağfiret eylesin inşallah bizi. Nasıl şükredeceğiz? Kalbi ilgilendiren şükür. Kalbi ilgilendiren şükür, hayırlı olan şeyleri aklına getireceksin. Düşüneceksin. Ya ben şu fakire bir bakayım mı? Ben şu yetimi bir giydireyim mi? Ben şu hacca gideyim mi? Ben şu kadar namaz kılayım mı? Şu kadar oruç tutayım mı? Şu kadar Kur'an okuyayım mı? Şu kadar tesbih çekeyim mi diye bütün hayırlı şeyleri düşünmek, kalbe getirmek. Dil ile ilgili şükür nedir? Hamd etmek, şükretmek, Allah'ı zikretmek. Dili ilgilendiren şükür, hamd etmek, şükretmek, ondan sonra zikretmek. Yani Kur'an okumak, namaz kılmak, tesbihat çekmek, bu gibi şeyler. Gözlerin şükrü bir Müslümanda gördüğü ayıpları örtmek. Ha ya Allah şu adam şöyle yap, sana ne? Gizle. Eğer gizlersen sen görmüş olduğun o şeyi, gözlerine görmüş olduğun o kabahati gizlersen sen gözlerinin şükrünü eda etmiş olursun. Yoksa sen gözlerinden dolayı azaba çarpılırsın. Evet. Harama bakmamak. Gözlerin şükrü. Harama bakmamak. Sabahtan akşama kadar dışarıda bir o tarafa giden kıza bakıyoruz, bir bu tarafa giden çıplağa bakıyoruz. Allah muhafaza etsin inşallah Teala. Kur'an okumak, Kur'an'a bakmak bile, Kur'an-ı Kerim'i aç, sadece bak, ibadettir. Hacca umreye gittiğin zaman Kabe'ye bakmak, sadece bakmak ibadettir. Gözün şükrünü yerine getirmiş olursun. Ana babana bakmak, Ana baba orada oturmuş, kalkıyorsun onlara bakıyorsun. Sadece bakıyorsun. Gözün şükrünü yerine getiriyorsun. Peygamber Efendimiz söylemiş diye söylüyorum. Yoksa bazı şeyleri millet yanlış anlıyor, söylemezdik. Alime bakmak. Alime bakmak, gözün şükrünü yerine getiriyorsun. Bir ibadet yapmış oluyorsun. Evet. Kulakların şükrü, işittiği ayıpları gizlemek. İşittin, duydun. Şu adam şunu yapmış. Gizle. Bizler ne yapıyoruz? 10 kişiye söylüyoruz. Ya adam sana bir şey söylüyordur, kimseye söyleme. Sen kalkıp en yakın arkadaşlarına söylediğinde sen emanette de hıyanet etmiş oldun. Sana bir emanet teslim edilmişti. Evet, haram şeyleri dinlememek, vaaz ve nasihatı dinlemek, camilere gidip hocaları dinlemek. Ezan okunduktan sonra adam dışarıda bekliyor. Diyor namaz başladı mı başlamadı mı? Hutbeyi de dinlemiyor. Dışarıda bekliyor. Hutbe de bitti mi daha yeni içeri giriyor. Allahu Ekber namaza başlıyor. Öğle namazı 4 rekattır. Muhterem cemaat. Öğle namazı 4 rekattır. Cuma günü 2 rekat kılıyoruz. 2 tane hutbe de o 2 rekatın yerine geçiyor. Sen hutbeyi dinlemesen sen namazını yarıda bırakmış olursun. Ve millet gelmiyor. Evet. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Hiçbir şey yoktur. Hiçbir şey yoktur. Bak Allah buyuruyor. Hiçbir şey yoktur. Allah'ı hamd ile tesbih etmeyen. Allah'a hamd etmeyen hiçbir şey yoktur. Peki sen Allah'a hamd etmezsen, Allah Kur'an'da buyuruyorsa demek ki çok affedersiniz, bir eşek, bir köpek, bir domuz, bir fare, bir yılan, bir akrep dahi Allah'a hamd ile tespit ediyor. Allah'a hamd ediyor. Sen hamd etmezsen sen bu hayvanlardan daha aşağıdaki mertebede misin? Değil misin? Sana soruyor. Hani fare denilince midemizi bulandırıyoruz ya. O fare bile Allah'ı hamd ile tesbih ediyorsa ve sen etmiyorsan, fare mi senden midesini bulandırsın, sen mi fareden mideyi bulandıracaksın? Soruyoruz. Hiçbir şey yoktur. Allah buyuruyor. Her şey Allah'ı hamd ile tesbih eder. Ama biz insanlar hamdi aklımıza bile getirmiyoruz.
İnnel insane li rabbihi lekenud. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Diyor muhakkak insan Rabbine karşı çok nankördür. İnsan Rabbine karşı çok nankördür. Ve innehu ala zalike leşehid. Ve muhakkak kendisi de buna şahittir. Şahit miyiz? Evet. Nankörüz, nankör. Hepiniz demeyeyim, çoğunluğunuz eskiden evdeki leğenin içerisinde ekmek olsaydı, tandır ekmeği dolu olsaydı, evimizin içerisinde iki tane torba buğday olsaydı, hepimiz şükrederdik. O ailenin hepsi şükrederdi. Şu anda evde olmayan eşya yok, bir tek şükür yok. Her şey var. Ekmek, ekmek ne ya? Eskiden sadece ekmek vardı, şükrederlerdi. Şu anda ekmek ne? Hepsi çöpte. Ama şükür yok. Şahit miyiz? Allah'a karşı nankör olduğumuzun şahidi miyiz? Evet. Ben şahsen şahidim. Kendim için bile şahidim. Vallahi ben bile nankörüm. Allah'ın bunca nimetine karşı Allah'a yeteri kadar şükretmiyoruz. Şükür yok. Bir çay. Gideriz, biri bize bir çay verir. Hani Türkçe'de bir söz var. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı varmış. Bir kahve, bir fincan kahve ikram ettiler mi? Bir yere gidersin. Ondan sonra kalkacak zaman para vereceksin ya bir çayın, bir kahvenin. Yok senin hesabın ödenmiştir denildiğinde kim ödemiş? Şu adam. Ya ben o adamı göreyim hele bir teşekkür etmeden gitmeyeyim. Ayıptır. Demiyor muyuz? Diyoruz. Peki o kahveyi, o çayı sana icat eden Rabbine karşı niye şükretmiyorsun? Niye diyorsun hele ben bir Rabbime de şükredeyim. Bana bu çayı, bu kahveyi yapan, ikram eden değil. Bu yemeği yapan, bu pirinci, bu eti, bu helvayı, bu tatlıyı yapan, icat eden, yaratan Rabbime karşı niye şükretmeyeyim? Yok. Ama hele bu bana çayı ikram eden kim diye hele bir onu bir göreyim, bir teşekkür edeyim. Sen nankörsün, sen teşekkür eden insan değilsin. Evet. Hepimiz nankör olduğumuzun farkındayız. Cenab-ı Allah hepimize mağfiret eylesin inşallah.